Merhaba, dersimiz biyoloji, konumuz boşaltım sistemi. Hücrelerimizin metabolik faaliyetler sonucu oluşturduğu atık veya artık maddeleri vücuttan uzaklaştırması olayına boşaltım diyoruz. Boşaltımda görevli organların oluşturduğu boşaltım sistemine bakalım. Böbreklerimiz bel hizamızda bulunan iki adet organdır. Fasulye şeklindedir. Kanı süzerek idrar oluşumunu sağlarlar. Üreter oluşan idrarın idrar kesesine taşınmasını, idrar kesesi idrarın depolanmasını, üretra ise idrarın vücut dışına atılmasını sağlar. Böbreğimizin yapısına bakalım. Böbreğe üre ve atık ürünü zengin kan böbrek atar damarıyla gelir. Temizlenen kan böbrek toplar damarıyla vücudumuza geri döner. Kabuk bölgesi böbreğin en dış kısmıdır. İdrar burada bulunan yapılar tarafından oluşturulur. Öz bölgesi kabukla havuzcuk arasındaki bölgedir. Burada bulunan idrar toplama kanalları idrarı havuzcuğa iletir. Havuzcuk böbreğin çukur tarafındadır. İdrar bir süre burada bekler ve üreterle böbreklerden ayrılır. Böbreğin en küçük işlev birimi nefronlardır. İdrar burada oluşturulur. Nefronun yapısına bakalım. Getirici ve götürücü atar damarlar arasında bulunan glomerulus, Bowman kapsül tarafından sarılmıştır. Bu yapıya Malpighi cisimciği denir. Sonrasında proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalı yer alır. Böbreğin görevleri nelerdir biliyor musunuz? İdrar oluşumuyla kandaki fazla üreyi, zararlı kimyasalları ve metabolik atıkları vücuttan uzaklaştırır. Vücudumuzun su ve mineral dengesini korur. Kanımızın pH'ını ve ozmotik basıncını düzenler. Uzun süre aç kaldığımızda glikoz sentezler. Oksijen yetersizliği yaşadığımızda al yuvar yapımını sağlayan eritropoietin üretir. Böbrekler eritropoietin hormonu salgılayarak kemik iliğinde al yuvar yapımını uyarırlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Created using Powtoon.